Evet, bu arada e, İzmir'in siyah beyazlı ekibi Altay, e, çok özledik.
Büyük Altay.
E, Altay'ı hani e, çocukluğumuzdan bugüne kadar bin dokuz yüz on dört iki bin on dört Altay Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz
Hakikaten Büyük Altay be.
Benim şehrimin kulübü.
gösterdiği ilgiden dolayı. E, hepimize formalar göndermiş.
Büyük Altay, Büyük Altay.
Birinci ligde olmalısın Altay.
Altay, e, Rasim bir saniye. E, Altay Kulübü e, formalar göndermiş.
Aha.
yüzüncü yıl e, forması. Altay'ı en kısa sürede e, Süper Lig'de görmek istiyoruz. E, gerçekten de e, çok çok teşekkür ederiz. Çok mutlu ettiniz bizi. bin dokuz yüz on dört iki bin on dört yazıyor. yüzüncü yılını kutluyoruz Altay Kulübü'nün. E, nice yüzyıllara diyoruz. Şu anda istenmeyen yerdeler. E, pek de hak etmedikleri yerdeler. Ama e, inşallah e, Süper Lig'e e, demir atarlar ve bir daha da Süper Lig'den düşmezler. Göztepe, Karşıyaka hepsi için geçerli ama Altay'ın bu sezon farklı bir sezonu. E, yüzüncü yılı sevgili seyirciler, gerçekten müthiş bir forma. Siyah beyazlı Altay, İzmir'in Altay'ı. E, çok çok teşekkür ediyoruz. Altay'a buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
İzmir'e üzülüyorum.
Vallahi ben de üzülüyorum ya.
Altay'a, Göztepe'ye, Karşıyaka'ya ve diğer hakikaten bir tane takım yok Süper Lig'de. Altay ki bunların en köklülerinden biri. Çok anılarımız var Altay'la. Benim zamanımda Altay umumiyetle Süper Lig'deydi.
İnsan çok üzülüyor hocam ya.
Çok maçlarını yönettik.
Evet, çok oynadık.
Kendileri de çok da şık ha, biliyor musun?
Karşılıklı. Çok oynadım.
Ben şimdi
Öpelim mi armayı? Öpelim, ne zararı var?
şöyle gösterelim biz de. Sağ olsunlar.
Beni çok
Öncelikle hem Altay Spor Kulübü'ne hem de e, kulüp başkanı Niyazi Başkan'a teşekkür ederiz.
benim
Ben tabii hem karşıda oynadığım için ben e, Şanver abi, işte Ram, e, Karatren Ramazan abi vardı. Evet, evet.
Şanver kaleci değil mi?
İşte evet, e, Reha Hoca vardı.
ben oynadım.
Şanver.
Sol bek Tahir abi vardı.
Ben onlarla değil ben.
Hatta biz Yetiş'e falan denk gelmedim ben herhalde.
Ben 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 onlarla hoca bilir.
Sen tam Mustafa Denizli'lerle falan mı oynadın yoksa?
Evet.
O büyük Altay dedikleri dönemde oynadın.
O, Mustafa Hoca, ben Zagor, rahmetli Sabahattin abi sağ bek, sol bek Bilal tabii onlara karşı.
O Zafer Hoca vardı.
on altı tabii Zagor tabii.
Zafer Bilgetay. O da var mıydı o dönem? Var değil mi?
Vay.
Zagor'a mı diyorsunuz? Zafer Hoca'ya mı diyorsunuz?
Zagor tabii. Zafer Hoca'ya Zagor ha.
Yani hakikaten Altay abi.
Müthiş.
Yani şey az bir takımda yüz yıl geçmiş hocam ya.
Müthiş. Benim bir iki sefer trans, bir iki sefer trans